Cüneyt Arkın'ın sanatçı dostları, Kanal D ekranlarında hafta içi her gün yayınlanan sunuculuğunu Hakan Ural ile Nur Tuğba Namlı'nın yaptığı ‘Neler Oluyor Hayatta’ programına canlı bağlanarak acılarını paylaştı. Ediz Hun, Nuri Alço ve Şoray Uzun tören öncesinde Cüneyt Arkın'ı anlattı. Bir efsaneydi. Can Kardeşimizdi. Yeşilçam'ın usta isimlerinden Ediz Hun, Cüneyt Arkın'ın eşi Betül Arkın ile olan son konuşmasını anlattı. Hun, sevgili eşiyle konuştuk. İyidir. Sayfiye'ye gideceğiz, dedi ama işte bir kalp sektesi. Bilemiyoruz ne zaman nerede olabileceğini, sözleriyle duygularını dile getirdi. Fatmam bekle beni orada geliyorum. Ediz Hun, Cüneyt Arkın çok büyük bir aktördü. Emsalsiz, ifadelerini kullanırken, eşi Betül Arkın'a da değinerek, Betül Hanım çok olağanüstü bir hanım. Biraz deli dolu tarafları vardı Cüneyt'in ama onu gayet güzel toparladı. Cüneyt onunla çok mutlu oldu. Cüneyt'in en büyük şansı Betül gibi bir eşe sahip olmasıdır. Bizim de can kardeşimiz. 63 senesinin sonbaharında beraber sinemaya girdik. 59 yıl geçti. Bu 59 yılda hep beraber olduk, dedi. Ediz Hun, hayatını kaybeden diğer Yeşilçam yıldızlarına değinerek, 24 Ocak'ta Fatma'yı, Girik kaybettik. Geçen sene de Temmuz başında Kartal'ı, Tibet kaybettik. Bir yaprak dökümü, şeklinde konuştu. Dünyada Jackie Chan'den sonra ikinci sıradaydı. Nuri Alço, tören öncesinde, Türkiye'nin, sinemanın en büyük devini kaybettik. Dünyada Jackie Chan'den sonra ikinci sıraya oturan Cüneyt ağabeyimizi kaybettik. Bugüne kadar hiç dublör kullanmadan, yaptığı hareketler neticesinde aldığı kortizonlar sağlık dengesini bozdu ve bu durumlara geldi. Çok güzel bir insandı, mesleğini severek yapardı. Dövüşçülerle günlerce evinde çalışır, karısı Betül Hanım yemekler yapardı. Doktorluğunu mesleğini bırakan yaşamını sinemaya adayan tek insan. Hepimizin başı sağ olsun, ifadelerini kullandı. BABALI yumuşak GIN'yi çok özleyeceğim. Şoray Uzun ise, çocukluk kahramanım, dediği Cüneyt Arkın hakkında şu açıklamayı yaptı. Cüneyt Arkın ikinci babam gibiydi.